Çok eskiden uzak diyarların, ülkelerin birinde ihtiyar bir değirmenci yaşarmış. Bu değirmencinin 3 tane oğlu varmış. Günlerden bir gün değirmenci ölmüş. Miras olarak geride bir değirmen, ihtiyar bir eşek, bir de kedi bırakmış. En büyük oğlu değirmeni, ortanca oğlu eşeği, en küçük oğlu da kediyi almışlar. En küçük oğlu bu paylaşımdan hiç memnun kalmamış. Bir kediyle ne yapacağını düşünüyormuş. Ama kedi bildiği kedilerden değilmiş. Oldukça zekiymiş. Kediyi alıp yola koyulmuş. Yolda kedi sahibine, "Benimle ne yapacağını düşünüyorsun değil mi? Eğer söylediklerimi yaparsan seni zengin ederim," demiş ve isteklerini sıralamış. "Bana hemen bir çift çizme, bir torba, biraz da havuç bul," diyerek çocuğu yollamış. Kendisi de bir ağacın altında uyumaya başlamış. Az sonra çocuk kedinin istediklerini getirmiş. Kedinin bunlarla ne yapacağını merak ediyormuş. Kedi çocuğun getirdiği çizmeleri ayağına geçirmiş. Torba ile havucu yanına alıp çalıların arasına saklanmış. Havucun kokusunu alan bir tavşan çalılıklara doğru yaklaşmış. Kedi bu fırsattan yararlanıp hop diye atlayarak tavşanı yakalamış ve torbasına atmış. Sonra çocuğa, "Beni burada bekle," demiş. Torbayı sırtına attığı gibi sarayın yolunu tutmuş. Sarayın kapısına varınca nöbetçilerden izin isteyip kralla görüşmek istediğini söylemiş. Kral ise bir kedi benimle ne görüşmek ister diye merak edip kediyi huzuruna çağırmış. Kralın huzuruna gelen kedi torbayı alıp önüne bırakarak, "Kralım, bu size Karaba Kontu'nun hediyesidir," diyerek tavşanı krala vermiş. Kral, Karaba Kontu'nu hiç duymamış ama bir kontu tanımamazlık edemezmiş. "Kontuna hediyesi için teşekkür ettiğimi söyle," diyerek kediyi uğurlamış. Kedi boş torbayla saraydan çıktıktan sonra çocuğun yanına varmış. "Bu sefer senden biraz buğday bulmanı istiyorum," diyerek yine ağacın altında uyumaya başlamış. Kedinin isteğine yine bir anlam veremeyen çocuk buğday bulmak için uzaklaşmış. Az sonra elinde bir miktar buğdayla geri dönmüş. Kedi buğdayları almış, yine çalıların arasına saklanmış. Elindeki buğdayları çalının dibine serpiştirmiş. O sırada oradan geçmekte olan bir keklik buğdayları görüp aşağı inmiş. Kediden habersiz yemeye başlamış. Kedi ansızın kekliğin üzerine atılıp yakaladığı gibi torbasına atmış. Çocuğa, "Beni burada bekle," diyerek yine sarayın yolunu tutmuş. Kralın huzuruna varıp, "Efendim, size Karaba Kontu'ndan yeni bir hediye getirdim," demiş. Kral kediye, "Kontuna teşekkürlerimi ilet," diyerek saraydan uğurlamış. Kedi bu şekilde saraya sürekli gidip krala yakaladığı hediyeleri götürüyormuş. Her seferinde de Karaba Kontu'nun hediyesini getirdim diyormuş. Günlerden bir gün kral kızıyla birlikte gezintiye çıkmaya karar vermiş. Bunu duyan kedi hemen çocuğun yanına koşarak, "Kral gezintiye çıkmış, buraya doğru geliyormuş.
Dediklerimi yaparsan zengin olursun. Hemen ırmağa gir yüzmeye başla," demiş. Yine kedinin isteğine bir anlam veremeyen çocuk ırmağa girip yüzmeye başlamış. Bu sırada oraya yaklaşmakta olan kralın yanına koşan kedi, "İmdat, yetişin, Karaba Kontu boğuluyor," diye bağırmış. Kediyi tanıyan kral adamlarını göndertip çocuğu ırmaktan çıkartmışlar. Bu sırada çizmeli kedi krala yaklaşıp, "Efendim, az önce hırsızlar efendimin boğulmakta olduğunu görüp kurtaracakları yerde elbiselerini alıp kaçtılar. Bu yüzden yanınıza gelemez. Kendisine ödünç elbise verirseniz sizinle tanışmak şerefine erişebilir." Oysa kedi sahibinin elbiselerini çok eski oldukları için saklamış ve bu oyunu oynamış. Kral adamlarına, Karaba Kontu'na en güzel giysileri vermelerini emretmiş. Muhafızların getirdiği elbiseyi giyen çocuk gerçek bir konta benzemiş. Kralın kızı yeni giysiler içerisinde gördüğü çocuğu çok beğenmiş. Birbirlerini selamlamışlar. Çocuk ne kadar güzel bir kız diye düşünmüş. Bu sırada kedi yol boyu koşarak gördüğü çiftçilere, "Az sonra kral buradan geçecek. Bu topraklar kimin diye sorarsa Karaba Kontu'nundur diyeceksiniz. Aksi takdirde tarlalarınızı yakarım." Kediden korkan çiftçiler çaresiz kabul etmişler. Kral oradan geçerken çalışan çiftçilere, "Bu topraklar kimin?" diye sormuş. Hep bir ağızdan "Karaba Kontu'nun" demişler. Yol boyu bütün çiftçilerden aynı cevabı alan kral, Karaba Kontu zannettiği çocuğa dönerek, "Ne kadar geniş topraklarınız var?" demiş. Çocuk da övünerek, "Evet efendim, bu topraklar bana babamdan kaldı" demiş. En sonunda yol üzerinde büyük bir şato görünmüş. Bu şatoda bir dev yaşıyormuş. Çizmeli kedi yine herkesten önce şatoya gitmiş, nöbetçileri atlatıp şatoya girmiş. Devin yanına yaklaşıp, "Ben çizmeli kediyim. Siz ise işe yaramaz bir devsiniz" demiş. Dev yüksek sesle gülmüş. "Sen öyle zannet. Ben istediğim kılığa girerim, sen bunu yapamazsın" demiş. Çizmeli kedi bunu fırsat bilerek deve, "Hadi canım bir aslan ol da göreyim" demiş. Dev bunun üzerine hemen bir aslana dönüşmüş. Karşısında kocaman bir aslan gören çizmeli kedi çok korkmuş, hemen direğe tırmanmış. Aslan kılığındaki dev, "Korkma, sana zarar vermeyeceğim" diyerek eski haline dönmüş. Bunun üzerine kedi gülerek, "O da bir şey mi, küçük bir şey ol da göreyim" demiş. Aslan kedinin bu isteğine uyup sevimli bir fare haline dönüşüvermiş. Bunu fırsat bilen çizmeli kedi fareyi yakaladığı gibi yutuvermiş. Sonra odadan çıkıp saray çalışanlarına, "Efendiniz olan devi yedim. Bundan sonra buraya gelecek olanlara şatonun Karaba Kontu'na ait olduğunu söyleyeceksiniz, yoksa sizi de yerim" diyerek korkutmuş. Saray çalışanları devi göremeyince çizmeli kedinin doğru söylediğine inanmışlar. Bu sırada şatoya varan kral içeridekilere "Bu şato kimin?" diye sorunca herkesten "Karaba Kontu'nundur" cevabını almış. Hep beraber şatoda bir ziyafet çekmişler.
Ertesi gün Karaba Kontu kraldan kızını istemiş. Kral ise daha zengin bir kont bulamayacağını düşünerek bu isteği kabul etmiş. Düğün yapılmış ve devin şatosunda yaşamaya başlamışlar. Çocuk babasından kalan en iyi mirasa kendisinin sahip olduğunu düşünüyormuş. Sahip olduğu şey dünyanın en zeki ve en yetenekli kedisiymiş. Bir varmış, bir yokmuş. Gökyüzünün mavi, çimenlerin yemyeşil olduğu bir köyde Defne adında meraklı mı meraklı bir kız yaşarmış. Defne her sabah bahçeye çıkar ve kuşların cıvıltısını dinler, çiçeklere su verirmiş. Ama o gün farklı bir şey yapmak istemiş. Bugün doğaya çıkıp yeni dostlar edineceğim, demiş kendi kendine. Defne sırtına küçük sırt çantasını takmış, içine de bir not defteri ve renkli kalemler koymuş. Haydi bakalım, yeni dostlarım beni bekliyor, diye sevinçle yürümeye başlamış. Defne biraz yürüyünce bir ağacın dalında koşturan sevimli bir sincap görmüş. "Merhaba, sen kimsin?" diye sormuş. Sincap heyecanla kuyruğunu sallayarak, "Ben Ceviz, ağaçların dostuyum. Topladığım tohumları toprağa gömerim, bazen yerini unuturum ve ağaçlar böyle büyür," demiş. Defne şaşırmış. "Demek ki sen ormanların bahçıvanısın. Ne kadar önemli bir görevin var." Sincap gülümsemiş. "Hepimiz doğada bir şeylere yardımcı oluruz. Bu da benim işim." Defne not defterine "Sincaplar ormanların büyümesine yardım eder" diye yazmış. Defne biraz ilerlemiş ve bir karınca yuvasına rastlamış. Karıncalar minik minik yiyecek parçalarını yuvalarına taşıyormuş. Bir tanesi Defne'ye doğru yürümüş ve minik sesiyle "Merhaba, ben çalışkan karınca. Hepimiz birlikte çalışırız. Yuvamızda asla bir işi tek başımıza yapmayız" demiş. Defne gülümsemiş, "Siz de ekip çalışmasının en güzel örneğisiniz. Teşekkür ederiz," demiş karınca. "Bir gün yuvamıza çay içmeye bekleriz." Defne not almış. Karıncalar dayanışma ustasıdır. Defne ormanın içine biraz daha girmiş. Bir anda karşısına hoplaya zıplaya bir tavşan çıkmış. "Merhaba, ben Tutu. Hadi zıplayalım," demiş tavşan. Patileriyle yere vurarak Defne'yi eğlendirmiş. Defne kahkahalarla, "Sen ne kadar enerjiksin. Peki, ne yersin sen?" diye sormuş. Tutu cevap vermiş. "Havuç ve yeşillik. Doğadaki otlar bize yetecek kadar bol." Defne, tavşanın sevimliliğine hayran kalmış. Not defterine "Tavşanlar bitkilerle beslenir ve çevreye zarar vermezler" diye yazmış. Defne bir göletin kenarına vardığında sakin sakin yürüyen yaşlı bir kaplumbağa görmüş. "Merhaba, kaplumbağa, adın ne senin?" diye sormuş. Kaplumbağa yavaşça başını kaldırmış ve "Ben Toprak, yavaş yaşar, her şeyin tadını çıkarırım. Çocuklara sabırlı olmayı öğretirim," demiş. Defne gülümsemiş. "Sana hayran kaldım Toprak. Yavaş olmak bazen daha iyi.
Kaplumbağa, "Unutma, doğada her şeyin bir zamanı vardır," diyerek uzaklaşmış. Defne defterine şunu yazmış. Kaplumbağalar sabrın simgesidir. Defne ormanın biraz daha derinlerine ilerlediğinde yaprakların arasında yuvarlanan bir kirpi görmüş. "Merhaba, sen kimsin?" diye sormuş Defne. Kirpi şaşkın bir şekilde durmuş ama hemen gülümsemiş. "Ben Pıtır, yapraklar arasında yuvarlanmayı çok severim. Dikenlerim sadece beni korur, aslında çok arkadaş canlısıyımdır." Defne, "Peki dikenlerin seni hiç rahatsız etmiyor mu?" diye sormuş. Pıtır kıkırdayarak, "Asla, onlar benim zırhım. Ama dostlarıma karşı hep yumuşak kalırım," demiş. Defne not defterine, "Kirpiler hem sevimli hem de kendilerini korumayı iyi bilir," yazmış. Defne bir ağaç dalında renkli tüyleriyle uçarak konan bir kuş görmüş. "Merhaba, sen kimsin?" diye sormuş. Kuş kanatlarını çırparak, "Ben Lila, ormanın renkli kuşuyum. Ağaçların arasında uçmayı ve şarkı söylemeyi çok severim," demiş. Defne heyecanla, "Senin şarkıların çok güzel olmalı, bir şarkı söyler misin?" diye sormuş. Lila gülerek, "Tabii ki. Biliyor musun kuşların şarkıları ormandaki tüm canlıları neşelendirir," demiş. Defne not defterine, "Fındık kuşları ormanın en mutlu şarkıcılarıdır," yazmış. Defne ormanda çiçeklerin etrafında neşeyle uçan minik bir arı görmüş. "Merhaba, sen kimsin?" diye sormuş. Arı bal toplamak için çiçekten çiçeğe uçarak, "Ben balım. Çiçeklerden bal toplar ve ormandaki her canlıya tatlılık getiririm," demiş. Defne, "Ne kadar önemli bir işin var. Bal nasıl yapılır?" diye sormuş. Balım gülerek, "Çiçeklerin özlerini toplar, sonra kovanımıza geri getiririm. Hep birlikte balı yaparız," demiş. Defne not defterine, "Arılar ormanın tatlı dostlarıdır ve doğanın döngüsünü sağlarlar," yazmış. Defne ormanda uçan bir kelebek fark etmiş. "Merhaba, sen kimsin?" diye sormuş. Kelebek zarif kanatlarını çırparak, "Ben Pufuduk, ormanın en renkli ve en özgür kanatlısıyım," demiş. Defne, "Kanatların ne kadar güzel. Hangi çiçeklere gidiyorsun?" diye sormuş. Kelebek neşeyle, "Çiçeklerin renklerine göre uçmayı severim. Her çiçek farklı bir öykü anlatır," demiş. Defne not defterine, "Kelebekler ormanın en zarif ve neşeli dostlarıdır," yazmış. Ve günün sonu Defne eve döndüğünde not defterine bir göz atmış. Bugün ne çok şey öğrenmiş. Doğa ne kadar güzel ve hayvan dostlarım ne kadar özel diye düşünmüş. O günden sonra her fırsatta doğaya çıkıp yeni dostlar edinmeye karar vermiş. Ve böylece Defne'nin dostluk dolu yolculuğu bitmiş. Ama yeni maceralar onu bekliyormuş.